Kuralsız Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifim hamsili pilav. Dışı çıtır çıtır, içi tane tane gayet lezzetli güzel bir hamsili pilav tarifim var. Bu tarif için Rize'den takipçim Sema Hanım'a çok teşekkür ediyorum. bir kilo hamsiyi temizledim, kılçıklarını ayıkladım, yıkadım, bir kaba aldım, üzerine soğuk su koydum. Üzerine iyice geçecek şekilde o bizi bir on beş yirmi dakika beklesin. iki su bardağı pirinci yıkama kabına alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz koyalım. Üzerine geçecek kadar da sıcak su koyalım. Suyumuz sıcak, kaynar değil. Karıştırıyoruz şöyle bir. Pilavımızın ön hazırlıklarını yapıyoruz. O da bizi bekleyecek. Sonrasında iki yemek kaşığı kuş üzümü. Onun da üzerine sıcak su koyuyoruz. O da bekleyecek. Biz pilavımızın soğanını kavurmakla başlayalım. Bir tane kuru soğanı ince ince kıyalım. Tenceremize yetmiş beş mililitre zeytinyağını alalım. Küçük çay bardağından bir parmak eksik. Üzerine kıydığımız soğanları koyalım. Soğanlar biraz kavrulsun. Kavrulduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı çam fıstığı koyalım. Onu da kavuralım. Soğanları ve fıstığı mutlaka iyice kavuralım. Bir yemek kaşığı kadar salça kullandım. Biber salçası ve domates salçası karışık kullandım. Evinizde mevcutsa mutlaka ikisini karışık kullanın. Bu pilava çok yakışıyor. Üzerine tamamen nişastasından arındırıp yıkadığımız pirinçlerimizi alıyoruz. Onu da şöyle bir kavuruyoruz. Pirinçler kavrulup tane tane olmaya başlayınca üzerine kuş üzümünü yıkayıp katacağız. Kavurmaya devam ediyoruz. Sonrasında bir yemek kaşığı tereyağı. Tereyağını mutlaka bu aşamada kullanın. İlk başta tereyağını koyduğumuzda tereyağı yanar. Hem pilavımızın rengi güzel olmaz hem lezzeti güzel olmaz. Onunla da kavurduk. Üzerine bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı dolusu kekik, bir çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı da karabiber kullandım. İstediğiniz baharatları kullanıp istediklerinizi çıkarabilirsiniz tabii ki. iki çay kaşığı dolu dolu nane kullandım.
Şöyle bir karıştırıyorum. üç su bardağı kaynar su. Ee, kullandığınız pirincin su çekme durumuna göre artı ya da eksiltebilirsiniz. Şunu göz önünde bulundurun. Islattığımız pirinci ıslattığımız zaman daha az su çekiyor. Ona göre ilave ediniz. Çünkü e, hamur olmasın pirinçlerimiz. Bir çay kaşığı kadar da tuz attım. Tuzu az kullandım çünkü ev salçası kullandığım için onun zaten tuzu vardı. Kapattım. Pilavımız pişecek. Suyunu çektiği bir bakalım. Kontrol edelim. Çekmiş, gayet güzel. Bu esnada yarım demet maydanozu ince ince kıyalım. Pilavımızın üzerine serpelim. Kapağını da kapatalım, demlensin pilavımız. Bir su bardağı mısır ununun içine bir çay kaşığı dolusu tuz koydum. Kattım, iyice karıştırdım onu. Ee, küçük boy borcamı oda ısısına gelmiş tereyağla her yerini iyice yağladım. Sonrasında hamsilerimizi mısır ununa bulayıp dizeceğiz. Bugün hava çok kapalı. Ee, videomuzun görseli, netliği konusunda e, affınıza sığınıyoruz. Birazcık bugün çünkü gerçekten çok kapalı hava. Derili kısmını mısır ununa buluyoruz. İç kısmını değil. Derili kısmını mısır ununa buluyoruz. Buladığımız kısmını tepsiye gelecek şekilde sıkça dizmeye özen gösterelim. Çünkü e, hamsiler piştiği zaman suyunu çekecekler, küçülecekler. Pilavlarımız kenarlarından hep çıkar, görünür. Görseli de güzel olmaz. Belki dağılabilir de o zaman. O sebepten sıkça dizin. E, bu esnada balıklara tuz serpmiştim. O kısmı videoda çıkmamış. Onu atlamayınız. Pilavın hepsini içine boşalttık. Bir kaşık yardımıyla iyice bastırarak yerleştiriyoruz. Sonra kenarlardaki hamsileri iç tarafa doğru yatırıyoruz. Elimizle iyice bastırarak toplayalım. Sonrasında üzerini kapatacağız balıklarla. Mısır ununa bulayacağız. Yine derili kısmını buluyoruz. Bunda derili kısmı üstte, diğer kısmı pilava denk gelecek şekilde. Bu şekilde. Yine sık sık dizmeye özen gösterelim. Pilavımızın her yeri iyice kapanana kadar.
Sıkça, evet, bu şekilde orta kısmında kapatıyoruz. Evet, şimdi hamsimizi yarım çay bardağı zeytinyağla her yerini iyice yağlıyoruz. Çünkü fırında kızaracak, kuru kuru olmasın, hem de lezzetli olsun. Her yerini yağladık. Sonrasında ne yapıyoruz? Lezzeti iki katına çıksın istiyoruz. Birer parça da tereyağı koyuyoruz tabii. Önceden ısınmış fırında iki yüz elli derece fırında yirmi dakikada pişti benim hamsilerim. Nar gibi de kızardı. Her zamanki söylediğim gibi dakikaya takılı kalmayın, fırınınızı iyi tanıyın diyorum. Mis gibi koktu, gerçekten çok güzeldi. Çıkarınca bir on dakika mutlaka dinlendirin. Çıkarır çıkarmaz ters çevirirseniz dağılır çünkü. Çevirelim bakalım. Evet, gayet de güzel çıktı. Şimdi doku testi zamanı. Yakından bir görelim, bir dilimleyelim. Bakalım pasta dilimi gibi çıkacak mı hamsimiz? Biz bu tarife bayıldık. Eminim sizler de çok seveceksiniz. Bakalım dağılıyor mu? Hiç de dağılmadı. Gayet de güzel çıktı. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.